Herkese selamlar. Mekanımızdayız. MyCar'dayız. Aracımız burada. Olan değişiklikleri şimdi sizlere göstereceğim. Mükemmel değişiklikler olmuş. Ee, bu üçüncü partımız. Çok şey değişmiş. Neredeyse boyaya yaklaşmış. Şimdi değişiklikleri sizlerle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Gerekli bilgileri aldım. Yapılan değişiklikleri gördüm. Arabanın etrafında hemen dolaşacağım. Şöyle bir uzaktan göstereyim size. Marşpiyellerimiz değişmiş. Önümüzde bir sürü değişiklikler olmuş. Hepsini gösteriyorum. Buradan başlayalım. Şimdi Murat abinin dediğine göre burası çürükmüş. Burada işlem yapılmış. Çok da güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık ustalarımın. Altta çürük vardı. Videoda belli oluyordu. Orayı kapamışlar. Buraya işlem uygulanmış. Buradan bir, bir şey atmıştım geçen videoda, bilenler olur. Burası kapanmış. on numara olmuş. Bunun haricinde önde çürüklerimiz var. Toparlanacak. Daha sonra çamurluk ağızlarımız kaynatılmış. on numara. Marşpiyellerimizi göstermiştim. Şuradan şöyle gösteriyorum ve hemen içine geçeceğim. Şurasına. Burada e, ben burayı hiç göremedim. Burada süngerler vardı. Ben burayı hiç göremedim. Meğersem burası çürükmüş. Sağ olsun ustalarım ziftini atmışlar, toplamışlar. on numara olmuş. Burada akü yerimiz varmış. Ben olduğunu bile bilmiyordum. Daha sonra hemen bakalım bakalım bakalım. Buradaki yerleri göstereceğim. Buralar e, megesleri sökülüp yenisi sürülecek. Aynı burası da öyle. Elektrik toplanacak. Ön tarafında başka bir şey yok. Şurayı tekrardan göstereyim. Güzelce ne yapılmış. on numara. Şöyle uzaktan göstereyim. Hemen yanına geçeyim. Çünkü yanında güzel bir değişiklik var. Ha, çamurluk ağızlarımızı gösterelim. Böyle tüm çürükler temizlenmiş. Neredeyse boya yaklaşmış. Az kalmış. Burasını göstereyim. Burası temizlenmiş. Ayna deliklerimiz kapanmış. Buraya çok güzel bir sürprizim olacak. Getirebilirsem buraya on numara ayna getireceğim. Orijinal F S M'nin aynısını bulup getireceğim. Burası taşlanmış, çürük varmış demek ki. Marşpiyellerimizi gördüğünüz gibi burası sol marşpiyel. Geçen videoda araba yan bir şekilde duruyordu ve burası değişmemişti. Şimdi değişmiş ve size gösteriyorum. Burada geri kalanında çürük olmadığı için yarıya kadar değiştirmişler. Burası boya. Efendim? Gel, geliyorum, bekle dur. Hemen burayı açabilecek miyiz bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Sanırım açamayacağım. Deneyeyim. Açamadım. Niye açamadım ben bunu? Nerede bunun kapının kolu?
Açamadım. Ama açmak istiyorum. Bekle. Nasılsın abi? <laughs> Hoş bulduk. Kapıyı kapıyı açma şansımız var mı ya?
Ne lan?
Ka- kapıyı açabiliyoruz mu? Açamadım ben kapıyı.
Kapı Mahmut!
Nasılsın abi, iyi misin?
Şükür valla, sen nasılsın?
İyiyim vallahi ben. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Hop tamam. Ben niye açamadım orayı ya? Uzak kaldık arabadan. <laughs> Teşekkür ettim abi.
Unuttun iyice galiba.
Unuttuk unuttuk. <laughs> Hemen flaşımız da açıkken marşpiyerleri bakalım. Marşpiyerler on numara olmuş abi. Elinize sağlık. Vallahi süper olmuş. Burası yarım değişmiş. Arkasında şey yokmuş herhalde.
Evet, evet.
Süper olmuş abi.
Sağlammış demek ki.
Evet. Öteki taraf kötüydü ama.
Çürük olan kısmı. Öbür taraf komple çürük.
Aynen. Halletmiş. Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Bakalım. Buradan yarım şekilde değişmiş. Tertemiz olmuş. Buranın boyası var tabi, kazınacak. Ee, burada bir çürüğümüz varmış. İşlem görmüş tekrardan. Yapılmış. Çamurluk ağızlarımız düzeltilmiş. Bakıyoruz. Altı zit sürülmüş. Bakalım bakalım bakalım. Evet. Tertemiz. Arkaya geçelim. Burada demek ki çürüğümüz zaten, bak burada kaynak. Evet. Burada kaynak çekmişler. Burada bir işlem uygulanmış daha önce. Demek ki çürümüş. Doğru. Burada macunumuz vardı. Burayı da temizlemişler. Burayı da temizlerler muhtemelen. Şu anlık bu kadar. Ama güzel olmuş. Yani çürük yok. İşlem olmuş ama çürük yok. Bu güzel. Yana geçelim. Şu direğimizde burayı hatırlıyorum. Ee, çok belli olmayan bir göçük vardı burası. Burada beni, burası beni çok rahatsız ediyor. En çok rahatsız eden yerlerden bir tanesi. Çok belli olmuyordu ama ben bildiğim için arabayı. Burası beni rahatsız ediyordu. Güzel olmuş. Buralar taşlanmış. Burada bir işlem uygulanmış. Çamurluk ağızları. Ses gitsin, devam edelim. Tamam. Ses gitti. Çamurluk ağızlarımız. Böyle. Marşpiyel zaten göstermiştim bir önceki part ikiden. Bu part üç. Bu çamurluk çok güzel olmuştu. Öteki de tabii ki de çok güzel olmuş. Ama bu tam değişmiş ya. Güzel durdu. Öteki de güzel tabii.
Akşam alacağım.
Bakıyoruz içine.
Şey diyeceğim, aldım, ben şimdi gece almaya geldim.
İçi bir sonraki partta diye düşünüyorum.
Gece almaya geldim. Flash belleğimi kapattı da bilemedim.
Bundan sonraki boya işlemi olacak. Bundan sonraki part muhtemelen boya olur.
Eve gider, eve gidince ben zaten Murat alacağım dedim.
Çok bir şey kalmamış zaten.
Ben arabaya bakıyorum da.
Tavanında şurada bir yer vardı. Duruyor. Tamam. Bir problem yok. on numara. Aynen devam. Ben çok memnunum. Murat abiye de ustalarıma da. Hepsine çok teşekkür ederim. Ellerine kollarına sağlık. Ben bu kadar iş çıkacağını düşünmüyordum ama çıkıyormuş demek ki. Sağ olsunlar, yapıyorlar. Kırmıyorlar. Hepsine çok teşekkür ederim. Üçüncü parttan bu kadar olsun. Bayağı bir iş yapılmış. Yani ben bir önceki videoyu perşembe günü çektim. Bugün salı. Bayağı bir iş yapılmış. Hafta sonunda tatil düşünürsek sokağa çıkma falan. Bayağı güzel. Şurada bir deliğimiz vardı. Evet. Şu kapanmış. Köşeler demiştik. Bugünlük bu kadar olsun. Gösterebileceğim kadar gösterdim. Pek bir şey kalmamış zaten. Bundan sonra boya dediğim gibi Part dörtte boyada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.